Tolga Adventure kanalından selamlar. Bugün sizlerle birlikte çene açılır kasklar için aksiyon kamera aparatlarını inceleyeceğiz. Videomu izlemeye başlamadan önce eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olarak da kanalıma destek olmayı lütfen unutmayınız. Evet, hadi gelin şimdi birlikte hangi aparatlar var inceleyelim. İlk kullandığım aksesuar çeneye yapıştırdığım bir aksesuar. Ben bu aksesuarı bulduktan sonra çok mutlu oldum. Çünkü birazdan bahsedeceğim ilk yöntem gerçekten beni çok uğraştırıyordu. Bu aksesuar şöyle arkadaşlar. Bakın direkt şu şekilde bir bant geliyor yanında. Bu tek parça bir aksesuar. Gördüğünüz gibi çene bölümüne yapıştırıyorsunuz. Bandı önce aksesuara yapıştırıyorsunuz. Daha sonra da aksesuarı e, kaskımızın belirlediğimiz yerine yapıştırıyoruz. Burada sadece dikkat etmeniz gereken şöyle bir şey var. E, bandı hem plastik gövdeye uygularken hem de daha sonra kaska uygularken güzel bir basınç uygulayıp bir miktar beklemeniz. Yani ne kadar? Bir dakika, bir buçuk dakika o baskıyla beklemeniz. Çünkü bunu yaptığınızda çok daha doğru, çok daha düzgün bir yapışma elde etmiş oluyorsunuz. Yapışmasından endişe ediyorsanız şöyle gösterebilirim size. Gerçekten e, uzun zamandır kullanıyorum ve kesinlikle gevşemiyor. Yapıştırıcısının hiçbir yerinde bir açılma yok. Hatta ben biraz çıkarabilir miyim diye denedim. Mümkün değil, nasıl çıkaracağımı da bilmiyorum. Çok sağlam gerçekten. Kamerayı da şu şekilde koyduğumuz zaman evet. Gördüğünüz gibi çeneyi açmak istersek gene gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ara bağlantılar falan olmadığı için gayet rahat dönüyor kamera. Tekrar almak isterseniz de alıyorsunuz. Evet, şu an benim de kullandığım yöntem bu ve ben bundan çok memnunum arkadaşlar. İkinci yönteme gelecek olursak benim de ilk zamanlarda kullandığım yöntemdi bu. Ee, bu yöntemin çok sıkıntıları var ama yine de bahsetmek istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız bu yöntemi de tercih edebiliyorlar. Özellikle full face kasklarda e, bu aparat çok yaygınca kullanılıyor. Bu nasıl bir şey? Bunun gördüğünüz gibi kopçaları var. Bir kısmını kaskın içerisinden çenenin arka tarafından gönderiyoruz. Bir kısmı da ön tarafta kalıyor. Ve bunu bu şekilde içeriden bağlıyoruz. Bunun özellikle çene açılır kasklar için şöyle bir sıkıntısı var. Ben şimdi kopçaları bağlamakla uğraşmayacağım. İçeride klipsleri var zaten. Klipslerden birbirine bağlayıp gerdiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi konumlanması bu şekilde oluyor. Ama çene açılır kaskların pek çoğunda gördüğünüz gibi burada bir havalandırma yerimiz var bizim. Ve tam bunun üzerine gelmiş oluyor. Dolayısıyla aslında bu kısım doğru düzgün çalışamaz hale geliyor.
Ha, ama kullanılmaz mı? Kullanılır. Tabii bunun bir diğer eksisi de bana göre şu. Şimdi siz bunu ne kadar böyle bağlasanız da içeriden titreşime maruz kaldıkça kask e, motosikletle yolculuk ederken titredikçe bu yavaş yavaş oynayabiliyor. Açıyı kaybedebiliyor. Diğer bir konu da içeride kopçalardan dolayı bu şekilde gördüğünüz gibi iplikler ya da işte kendi çıkıntıları kalıyor ve bu sizi rahatsız edebiliyor. Bu yöntemin artısı şu: bunu yapıştırdığınız kasktan sökmeniz çok zor. Ee, bu yöntemi ise istediğiniz kaska takıp çıkarabiliyorsunuz. Sıkı da bağlanabiliyor aslında ama yine diyorum belli aralıklarla kontrol etmeniz gerekiyor. Ee, özellikle arazide ya da e, biraz daha böyle engebeli yollarda gittiğinizde fazla titreşime maruz kaldığında bunun gevşediğini hissedeceksiniz. Dolayısıyla arkadan kopçalarından biraz daha sıkmanız gerekiyor. Artısı çıkarılabilir, takılabilir olması. Eksisi titreşime maruz kaldığında oynuyor olması ve çeneyi de açıp kapatırken o içerideki kopçalara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Vizörünüze gelebiliyor, vizörünüzü çizebiliyor falan. Diğerinin artısı çok stabil, çok sabit. Hiçbir şekilde kıpırdama, titreme ve yerinden oynama yok. Ve e, kaskın çalışmasına da mani hiçbir şey yok. Ve içeride sizi rahatsız eden herhangi bir iplik uzantısı falan da yok. Eksisi sabit. Karar sizin. Hangisini tercih ederseniz, hangisi size uygunsa ikisini de tercih edebilirsiniz. Belki başka yöntemler de vardır bilmiyorum ama ben bu ikisini de kendim kullandığım için sizinle bunları paylaşmak istedim. Eksilerini, artılarını size anlatmak istedim. Şu an hali hazırda ben yine gördüğünüz gibi yapıştırdığım aparatı kullanmaya devam ediyorum ve devam edeceğim. Umarım verdiğim bilgileri faydalı bulmuşsunuzdur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen.